Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere neredeyim? Mutfaktayım ve bugün size çok güzel bir tarifle geldim. Malum üstümden de renginden de anlayacağınız üzere tam bir pumpkin season. Yani bir nevi bal kabağı sezonu. Yani onun, yani uzun lafın kısası tam bir sonbahar mevsimi. Ve dedik ki bir pumpkin spice latte'miz olmasın mı? Tabii ki olsun. Malum artık Starbucks'ta birçok şey çok pahalandı. Tabii ki hepimiz hala almaya devam ediyoruz. Ee, bir noktada alamamaya başlayacağız gibi hissediyorum ama şu anlık bir sıkıntı yok gibi duruyor. Fakat biz de dedik ki buna bir meydan okuma demeyelim. Çünkü bir Refika Birgül tabii ki olamayız. Ama kendimiz nacizane evde bunu yapabilir miyiz? Yapabilirsek nasıl yaparız? Tabii ki Refika'nın da kanalında görünce biz de dedik ki aynısını uygulayalım. Önümdeki malzemeleri hızlıca saymakla başlayacağım. bir kiloya yakın bal kabağı var şu an önümde. Küçük parmağınızın yarısı kadar bir taze zencefil var. Şekerimiz var, tuzumuz var, tarçınımız var, suyumuz var. Neredeyse bir dolu bardak gibi düşünün. Bu bardaklar büyük olduğu için yeni baharımız var. Ondan sonra tabii ki vanilin, karanfil olmazsa olmaz, muskat. Onu inşallah parmakları götürmeden rendeleyeceğiz. Onun dışında da işte süt müt falan filan. Arkada inanılmaz tatlı bir düdüklü tencere bizi bekliyor. Evinizde düdüklü tencereniz eğer yeni bir aletse kendini atıyor. Bu atmıyor. O yüzden biz burada biraz hissedeceğiz. Artık yani Sinem ablayla mı göz göze geleceğiz ya da bunun bir şekilde böyle patlama alarmını mı duyacağız bilmiyorum. Ama ortalama olarak bir altı yedi dakika pişirmesi var diye düşünüyoruz. Bunu beraber göreceğiz. Burada bugün herkes gerçekten şu tarifi içmek ve aynı zamanda da arta kalan, evet arta kalan e, kabakları da yemek istiyor. O yüzden yani inşallah e, bir şekilde bununla bir şeyler becerebilirim. Geliyorum. Bal kabaklarını öncelikle atıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle de gösterelim. Düdüklü tenceremizin içine bütün bal kabağımızı koyduk. Sağ olsunlar tabii ki ben e, hem bu kadar orantılı kesemem hem de parmaklarımı kaybetmeyeyim diye sağ olsun Başak ablacığım yardımcı oldu. Gördüğünüz üzere çabuk bir şekilde pişeceğini düşünüyoruz. Çünkü ne kadar küçük değil mi kesersek o kadar hızlı pişer. üç yüz gram şekerimiz var. Bunu benim gibi şeker gibi bir insan şimdi dolduruyor.
Hadi bakalım. Aa, tencereye girmiyor.
Ay düşünsenize etrafa döktüğümü. Şeker gibi bir gün diliyorum size. Bu videoyu izliyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, birbirinize paylaşmayı unutmayın. Canınızın biliyorum ki Pumpkin Spice Latte çektiğine. O yüzden sipariş etmeyin. Gelin biz size yapalım.
Birlikte.
<laughs> Düşünsenize, gelin birlikte yapalım. Tamam. Şekerimizi ekledik.
Vanilya.
Şimdi Bugün böyle bir havamdayım. Evet, gördüğünüz gibi bir tutam sadece minnacık böyle. Hatta şöyle olsun garanti. Ne diyorsunuz? Bence bu tutamdır. Olmadıysa da bir parçada. Tamam. Sonra tarçın biraz ekleyelim. O da mı bir tutam kadar?
Biraz ondan da koy.
Bir tutam kadar. Biraz fazla koydum artık, kusuruma bakmayın. Ondan sonra birazcık bence şu şunu koyayım mı ilk?
Olur, onun tamamını koyabilirsin.
Çok ya, bunun ismi Yeni Bahar arkadaşlar. Ben de kendisiyle yeni tanıştım. Ee, yeni baharla yenilenmiş bir inşallah e, şeye giriyoruz sezona.
Neye göre ölç.
Tamam. Ardından birkaç adet karanfil. Bence hepsini koysak olur.
on on iki adet gibi.
on on iki adet gibi burada görüyorsunuz. Bu arada benim yemekten sonra gerçekten böyle çok ağır yediğimde karanfil e, böyle ağzıma atma gibi bir huyum vardır. Yani gerçekten bir şekerden, bir sakızdan çok daha güzel bir ferahlık katıyor size bence. Arkadaşlar bakın, ben bu bilgiye yeni şey yaptım, e, kavuştum.
Tencereye daya.
Tabii ki. Şimdi burayla yapın, burayla yapmayın, buraya hiç girişmeyin. Neden? Çünkü muskatın en nihayetinde boyu minnacık. Aa, çok güzel kokuyor. Zencefil gibi kokuyor biraz. Evet, gördüğünüz gibi yalanımız yok. Birazcık destek almış olabilirim. Sonuç itibariyle size bir şey yapacak derken yani kaş yapıp gözle çıkarmıyorum.
Elindeydi sonuçta sen.
Heh, değdi bak elimde şu an. Bak bak değdim. Bunu da atalım. Sonuç itibariyle sağlık koktu. Şöyle bir gösterelim. İçinde gördüğünüz gibi bütün e, işte tuzumuzu, ondan sonra e, tarçınımızı, vanilinimizi, ondan sonra yarım muskatımızı rendeleyecek şekilde bir kilo balkabağının üzerine hepsini birleştirdik. Aynı şekilde bir parça zencefilimize beraber. Bence tamamız. Şimdi su.
Suyunu üç yüz üç yüz elli mil gibi.
üç yüz üç yüz elli mililitre. Şöyle hani mililitremizi ekliyorum. Hayatınızda hiç düdüklü tencere kullandınız mı ve kapın. Şöyle <laughs> dalga geçiyorum. Hayatınızda hiç düdüklü tencere kapattınız mı? Hayır. Şimdi bir dakika, bunun bir kilitlenme yeri olduğunu biliyorum. Biraz evvel profesyonelden öğrendik. Şimdi bunu geldik. Koyduk. Tamam mı? Bunu döndürdük. Ondan sonra bunu bir yukarıya kilitledik. Bunu da tamamen mi kapıyoruz? Bundan sonra düdüklü tencere falan açma kapama olursa beni arayabilirsiniz. Öğrendim. Bu böyle pişecek. Saatimiz yaklaşık altı yedi dakika bir tutalım bence. Değil mi? Bir garanti olsun. O zaman arkadaşlar Ortalama beş altı dakika siz de kendinize çayınızı kahvenizi demleyin e, ya da gidin iki dedikodu yapın, bir şey yapın. Böyle bir oyalanın, beş altı dakika sonra tekrar karşınızdayız. Evet, tekrar bir aradayız. Yaklaşık bir yirmi dakika geçti aradan. Bu da zaten neredeyse pişmek üzeredir diye düşünüyoruz. Açıp bakacağız. Arada dedik ki sütümüzle devam edelim. Şuna da çok yaklaşmayayım, sonra bir şeyler olur. Evet, burada kaç?
Yarım litre.
Yarım litre. Yarım litre biz laktozsuz süt kullanıyoruz. Tabii ki dilediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Laktozsuz biraz daha şekerli olduğu için bence daha güzel. Şöyle sütümüzü aldık. Şimdi bunu birazcık kaynatacağız. Arada bu arada espressomuzu çektik. O da bizi bekliyor. Ve içmemek için zor tutuyorum kendimi. Onu da size söyleyeyim. Şimdi bu birazcık kaynasın. Bunun da neredeyse süresi bitmek üzeredir. Sonra tekrar buluşuyoruz. Evet, gördüğünüz üzere şu an harika şekilde kokan, pişmiş olan bal kabaklarımızı buraya alıyoruz. Bunlar tatlı olarak tüketilebilir. Dilerseniz, seviyorsanız tahinle, dilerseniz tahin üzerine işte fındık, ceviz bir şey kırarsınız ki ben bayılırım. Kiremitte bir kabak tatlısı olsa şu an yerdim bu arada. Ama yani gördüğünüz gibi ay ağzımın dilimin suyu aktı. Çok güzel koktu. Şimdi bunları dediğim gibi şöyle görüyorsunuz dumanı üstünde.
Böyle koy, böyle görelim.
Kokusu geliyor mu?
Müthiş.
Şefler yapıyor ya. Geldi mi kokusu? Ne oldu?
Kaldır, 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 kaldır. Bravo.
Altını nasıl kapattım ama? Gördünüz mü? Bir şef dediğin sekiz elle. Ahtapot gibi. Evet, şuradan devam edelim. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi her şey gayet akışında, akıcılığında devam ediyor. Evet, geldik şimdi en güzel kısmı. Hatta dur şunu şuraya alayım. Ben bunu... Allah.
İki, şu o taraftan da tutman lazım. Ha, sol elinin o sapı. Ha.
Abi ya öf ya. Ya bir yandan tatmak, bir yandan yemek istiyorum ama Allah affetsin ya. Hiç yakışmıyorum ya. Anne, insan bir düdüklü tencereyi nasıl tutacağını öğretir şu evladına. Geldik eşek kadar olduk hala.
Bravo. Çok iyi. Yakışıyor, yakışıyor eline. Merak etme sen.
İçerideki değil mi?
İçine içine. Gönder.
Baya böyle pıtır pıtır mı?
Aynen, ez ez, iyice ez. Suyu çıksın iyice içinden.
Of, nasıl güzel kokuyor, nasıl güzel kokuyor.
Tenceresine.
Gördüğünüz gibi her şeyi buraya aktardık. Şimdi bunu tekrardan tenceremizin içine döktük. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan biraz daha yavaş yavaş kaynatıp şurup haline, kıvamına bunu getirebilmek. Gördüğünüz üzere zaten rengi de gitgide gerçekten şurup kıvamına, tonuna dönüyor. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvamı aldı. Önemli olan burada birazcık sizin ağız tadınız, lezzet tercihiniz. Buraya nacizane ben işte böyle bir iki üç pompa, of şu kıvama baksanıza. Bak. Görüyor musun? Şimdi şöyle ilk bir iki kaşığımızı koyalım. Belki onu üçe çıkarırız.
Biraz daha koyayım. Bu arada şunu da söylemek gerekiyor. dört beş kişinin çok rahat hani tüketebileceği, çıkarabileceği kadar burada bir porsiyonumuz var. Dilerseniz saklayıp ardından farklı günlerde veya aynı günün farklı bir saatinde e, devam edebilirsiniz tüketmeye, içmeye. Biraz daha koyayım mı? Şu an beşinci kaşığımıza geldik ama dediğim gibi bu tamamıyla sizin tüketmek istediğiniz şekle bağlı. Hadi bir yarım da benden olsun. Tamam.
Tamam.
Şimdi geldik benim en sevdiğim kısımlardan birine. O da nedir?
Espresso.
Sabah uyandığım, akşam uykuya gittiğim, benim aşkım, benim bebeğim, benim her şeyim olan espresso koyalım. Ya bunu bu arada tam koymak zorunda da değilsiniz ama bir shot espresso bence gayet ideal. Şimdi geldik süt. Şöyle biz Starbucks usulü annem babam.
Ya çok güzel.
Oh, renge bak.
Yeter.
Bir şey söyleyeceğim. Starbucks'ın rengini almadı mı sizce de? Değil mi? Evet, gördüğünüz gibi en alt katmanda e, bizim bütün bal kabağı, baharatlarımız, işte bir araya getirdiğimiz bütün o harmoni, o aroma. Üzerine espresso, bir shot ve üzerine biz laktozsuz sütle ekleyip taçlandırdık. Bence tamam. Of, şu an en can alıcı kısma geldik ya. Aşırı heyecanlı. Bak ciddiyim. Bir dakika, ilk bir koklayacağım. Şimdi adım adım. Rengi sizce bir pumpkin spice latte'yi andırıyor mu?
Andırıyor tabii bence.
Biraz fazla süt kokuyor. Ama belki eklemek gerekebilir. Bir tadalım. Starbucks'ınkinden bence daha güzel. Ama biraz daha eklemek gerekiyor. Bak o kadar da açım. Çünkü sütü çok baskın oluyor öbür türlü. O yüzden naçizane beş altı kaşık, hatta yedi kaşığı bulabilir. Biraz daha eklerseniz biraz daha onun tadını alırsınız. Maksat zaten bal kabağının daha baskın olması, sütün biraz daha arka planda kalması. Ama kesinlikle ve kesinlikle bir, yapmanızı öneririm. İki, bal kabağına karşı anti bal kabağıysanız bu bence bal kabağını sevmek için bir fırsat. Çünkü gerçekten tadı çok hani sizi rahatsız etmez. Ama yani şuna da bir tahin yakışmaz mıydı ya? Şöyle bir yerdik yani, değil mi? Neyse olsun. Evet, gördüğünüz gibi harika bir pumpkin spice latte tarifi oluşmuş oldu. Ee, ben bu anlamda gerçekten burada bulunan herkese teşekkür etmek durumundayım. Çünkü ben bunu siz olmasaydınız yapamazdım. İlk kez samimiyetle söylüyorum. Evet, bunu evde yaparım ama yine birilerinin desteğiyle. Şu düdüklü tencere nedir ya? Neyse. Uzun lafın kısası bence gayet lezzetli, bir o kadar ekonomik, bir o kadar pratik, bir o kadar da bence evde yapmak şöyle karlı. Canınız çektiğinde sürekli gidip bir yerden sipariş edip ya da almakla uğraşacağınıza zaten burada en az beş bardak değil mi çıkar. En az dört beş bardak çıkacağı için de dilediğiniz saatlerde, dilediğiniz günlerde tüketebilirsiniz. O zaman yorum yapmayı, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ama izninizle ben bir kişinin buraya gelip test etmesini istiyorum. Öyle kapamak istiyorum. Bunun da kesinlikle Başak abla olmasını istiyorum. Çünkü bu konudaki en eksperimiz kendisi.
Evet. Ama aynı yorumu yapacağına da eminim çünkü sütü bir tık baskın.
Hmm, bence güzel.
Sütü sizce baskın mı?
Az olabilir ama bence güzel. Yeri var.
Değil mi?
Çok iyi.
Starbucks'ın kimi bu mu? Bu daha organik değil mi? Daha böyle bir doğal.
Ya bunun e, özelleştirilebiliyor olmasının bir avantajı var. Yani tatlı mı istiyorsun, daha tatlı yap.
Evet.
Daha kahve mi istiyorsun, espressoyu bol koy.
İki shot ekle.
Sütlü mü seviyorsun, sütünü koy. Bence on numara.
Değil mi?
Mutlaka denenmeli.
Mutlaka deneyin. Burada gerçekten Pumpkin Spice Latte'nin kraliçesi konuştu. Mutlaka deneyin diyorsa denenmeli. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi tekrardan unutmayın. Son kere söylemiş olayım. Öpüyorum sizi. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bay bay.